Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı geceleriniz olsun. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren değerli dostlarımız. Bugün hanemize bizi kendi memleketimden, Kuzuculu'dan Kadir Bildirir abimiz ziyaret etti. Öncelikle huzurlarınıza kendisine hoş geldin diyorum değerli dostlarım. Kamerada görünmek istemiyor <laughs> Kadir abimiz. Ee, buradan kendisiyle sohbet edeceğiz. Ee, akşam vakti sözüm de vardı kendisine. Bir bakalım, bilgisayara bağlayalım. Bir takım şikayetleri vardı. Şöyle ama hakkını vere vere arıza tespitini yapalım dedik. Sanırsak yaptık değil mi Kadir abi?
Arıza tespitleri yapıldı. Arızalar piyasaya çıktı zaten. Gerekli müdahaleler yapıldı şimdilik. Bunun da devamı gelecek zaten.
Aynen öyle. Şimdi değerli dostlarım, e, aracımızda sıralı sistem var. Aracımız benzin L P G'li bildiğimiz bir altı M P I Tipo. Arabada e, benzinde şöyle e, gazı zor yeme durumu söz konusu. E, gaz kelebeği konum sensörümüz Delphi vardı üzerinde. E, abimden önceki sahibi muhtemelen e, takmış aracına. Biz hemen onu değerlendirdik. Sadece daha önce takılmış, bir ayar yapılmamış. E, bu arabanın gaz kelebeği konum sensörü ayarı sıfır elli yedi e, milivolt şeklindeydi. Ben bunu e, bazı testler yaparaktan yirmi dokuz yirmi yedi e, bandına indirdim.
yirmi yedi.
E, aracımızda değerli dostlarım, e, elektrik, enjeksiyon, elektrik, e, motor içi elektrik tesisatında e, yorgunluk, yıpranma, her soketin, her kablosunun aynı yerden, her dibinden kırıklıklar var. Crank sensörü keza o şekilde. Ee, şöyle şuradan gösterecek olursam görebiliyor musunuz bilmiyorum. üç tane yan yana. Rolanti motoru aynı şekilde tespit edildi. Ee, potansiyometre aynı şekilde. Şu an siz göremiyorsunuz ama biz bunları Kadir abiyle beraber tespit ettik. Bu motor içi elektrik tesisatının komple bir e, baştan yapılması gerekiyor. Neye ihtiyaç duyuyorsa tüm sensör ve soketleriyle beraber, sensör soketleriyle beraber. Rolanti motorumuz gaz verdiğimiz zaman şurası fırlamak üzereydi. Böyle soldan sağa, sağdan sola şekilde git gel yapıyordu.
O zaten bayağı bir oynatıyordu.
Aynen oynatıyordu. Onun değişimini sağladık. E, gaz kelebeği konum sensörünün arızalı olmadığını fark edince onun da e, fiziki müdahaleyle Kadir abim gördü neler yaptığımı. E, arabaya olması gereken verileri, değerlerini yükleyerek uyarladık. E, şimdi onun haricinde başka hiçbir şey yapmadık. Bir temizlik de yapmadık. İşe gidecek kendisi. Rolantideki alver durumunu ortadan kaldırdık. L P G'de sıhhatli çalışıyor diyebiliriz. Oksijen sensörü bozulmuş. Değerler takılı kalıyor. Benzin milisaniyelerini beğenmedim. Dün de videoda söylemiştim. iki otuzdan sonrası benim için kabul edilebilir değil diye. Kadir abimin ara-, arabasında benzin enjektörlerinin milisaniyeleri iki kırk yedi, iki altmış yedi, iki doksanlara çıkıyor.
E, tesisatın hemen hemen hava yakıt karışımını, kombinasyonunu ayarlayan e, tüm sensörlerin soketlerinde kırıklık olduğu için benzin enjektörlerinden önce elektrik tesisatının revizyonuna gideceğiz. Ondan sonra enjektörlerin milisaniyelerine bakacağız. Neyi ne kadar oturdu, neyi ne kadar karışıyor. Ona göre bir karar vereceğiz. Kadir abimiz aracını seviyor. E, beni de takip ediyormuş. Bununla alakalı. Ee, bir sonraki şeyde komple boğaz kelebeği temizliği, adaptasyonu, E G R valfinin temizliği, adaptasyonu, rolanti motoru, e, keza sökülebilecek, temizlenebilecek ne kadar yeri varsa temizleyeceğiz. Kendisini ağır sayabileceğimiz bir masraf bekliyor. Mesela hava filtre hortumunda e, kırıklar var. Değiştirmek istedi, ben müsaade etmedim. Yani en azından elektrik tesisatına para biriktirirsen e, bu böyle idare eder bu şekilde. Şöyle bir kombinasyon ayarlanmış. Ondan sonra bunları yaparız dedim. Öncelik olarak arabanın yürürüne, mekaniğine ve elektromekanik olaraktan sensörlere ve sensörlere ait motor içi elektrik tesisatına yönelmeye kendisini e, telkinledim. O da sağ olsun e, dediğime kıymet verdi. Durum bundan ibaret. Şimdi arabaya bir marş yapalım. Aracımız çalıştı değerli dostlarımız. L P G'ye geçiş yaptı. Şimdi size burada L P G'deki çalışma şeklini göstereceğim değerli dostlarım. Ufak ufak böyle minik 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 alverleri duyabiliyorsunuz. Çok az. Ee, ama tabii bu ilk geldiğinde çok daha fazla şekildeydi. Çünkü arabanın elektrovoltaj akımı yüksek geldiği için rolantide sapıtmalar yapabiliyordu. Şu an bu L P G'de çalışma şekli. Bilgisayar kısmına geçeyim değerli dostlarım. Şuradan. Hatta aracımızda hava emiş sensörü, hava sıcaklık sensörü, akış metre diye tabir ettiğimiz e, <laughs> soketin bir kablosu da yok. Daha önce bir revizyon görmüş ama sadece bant sarılmış. Değerli dostlarım, şöyle L P G'nin milisaniyelerini, arabanın çevirdiği rolantiyi, ateşlemeyi, işte emme manifold basıncını, subap ayarları yapıldı bu araba bu arada kırk elli olacak şekilde e, emme kırk egzoz elli şeklinde yapıldı değerli dostlarım. Yani L P G'de yüzde seksen yüzde doksan istikrarda çalışıyor diyebilirim sevgili dostlarım. Ama benzin için aynısını söyleyemeyeceğim. Şöyle ayarlara bakın. E, tesisatta sorun olduğu için abim durumu biliyor. E, o kadar da detay vermeyeyim size. E, oksijen sensörü takılı kalmış. Eko'nun istediği rolanti sekiz yüz elli. Arabanın çevirdiği rolantiye bakalım değerli dostlarım. sekiz yüz yetmiş beş, sekiz yüz elli kabul edilebilir, makul. Şimdi sizlere benzine e, aldıracağım arabayı. Bir de benzindeki değerlerini göstereceğim. Al abicim benzine.
Değerli dostlarım bakın, benzinde araba sıhhatini kaybediyor. Emme manifold basıncına kadar değişiyor. Yani burada enjektörlerdeki ve hava yakıt karışımını ayarlayan tüm sensörlerdeki, soketlerdeki kabloların bitim ve birleşim yerlerinde kırıklıklar olduğu için arabada her şey sapıtıyor. Gaza bir basabilir misin? A, tamam. Gaza bastığın zaman böyle gı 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 şeklinde gazı zorlayarak yiyor. Bu geldiğinde bu durum daha kötüydü. Şimdi bir nebze olsun bunu düzeltebildik. Tekrar L P G'ye alalım. Durum böyle. Biz tespitlerimizi yaptık. Bunu silemiyoruz değerli dostlarım. Arızaları da sizlerle paylaşacağım zaten. Silinmiyor çünkü kablonun birisi kopmuş. Araç sahibine e, şimdilik aracının hayırlı olmasını diliyorum. Yola çıkacağız. Bir test yapacağız. Gaz tepkilerine bakacağız. Ondan sonra değerli dostlarım L P G'de şu an görüyorsunuz. Abimizi uğurlayacağız inşallah. Abim, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok hocam. İlerleyen zamanlarda tekrardan geri görüşeceğiz zaten.
Evet.
Komple tesisatını falan değiştireceğiz.
Evet.
Artık ne gerekiyorsa onu yapacağız.
İnşallah. Baş tacısın. Ayağına sağlık.
Sağ olun hocam.
Siz de sağ olun.